Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, Aziz Yıldırım konuşacak mısınız acaba?
Lütfen burada tezahürat yapmayalım. Sevgi ve saygı içerisinde birbirimize sahip çıkalım. En sonunda konuşmanın Fenerbahçe'nin aklı selimlerinin bir araya geldiği bu divanın nasıl olması gerektiğiyle ilgili birkaç cümle söyleyeceğim. Çünkü Sayın Başkan, Divan Başkanımıza bu konuda bilgi verdim. Önce Sayın Başkan, Divan Başkanı ve yanındaki arkadaşları, yeni yönetim, Fenerbahçe Yönetimi Başkanlığı, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Bu arada tabii ki sizleri. Ali Bey konuştu. Çok iyi konuştun Ali. Ama bak hep içinde kalan Aziz Yıldırım'ı dışarı vuruyorsun. Vurma. Bak vurma. Yanlış yapıyorsun. Ben hiçbir zaman Fenerbahçe kötü olsun, Fenerbahçe şöyle olsun, böyle olsun dediysem, arkadaşlarım da bunu söyledilerse ben şerefsizim. Ama bunu bizi ima eden, söyleyenler şerefsizdir. Tamam mı? Biz hayatımızı Fenerbahçe'ye verdik. Ben hapis yattığımda hiçbir gün gocunmadım. Dört duvar arasındaydım. Pencere bile yoktu. Ama bir gün şikayetçi olmadım. Bugün de değilim. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyorum. Geçen sene geldim, aday oldum. Çocuklar ağlamasın diye. Orada bir arkadaş çocukları aldı, resim çektirdi, ağlamıyorlar. Çocuklar ağlıyorlar. Benim kızım ağlıyor. Ben kendimden biliyorum yani. Ayıp, bizim söylediklerimizi yanlış anlamayın. Biz bu kulübün evlatlarıyız. Ben ne dedim? Ben kulübün kendisiyim dedim. Ali Bey'e televizyonda söyledim. Bu soruyu sorduğumda Hallacı Mansur'u oku dedim. Ne diyor? Ben el hak diyor.
Benim ne de ifade etmek istediğimi onu okursanız anlarsınız. Ya biz kimseye düşman değiliz ya. Fenerbahçe'ye nasıl düşman oluruz ya? 20 sene bu kulübe hizmet ettik arkadaşlarımla ben. Ve hiç alkışlamayın. Hiç alkışlamayın istemiyorum. Bugün biraz gerçekleri anlatacağım. Herkes de öğrenecek. Bugün burada konuşulan, bunu satalım, bunun üstüne bunu yapalım, şu şöyle olsun dediğiniz hepsini Aziz Yıldırım ve arkadaşları yaptı. Onlar aldı. Bankalardan aldılar, kendi ceplerinden aldılar. Ankara İncek 15 dönüm, sonra 32 dönüme çıktı, 17 dönüm. Nihat Özdemir, Nihat Özva, Mithat Yenigün, Hakan bilmiyorum var mıydı? Bütün arkadaşlar para verdik, o arsayı aldık, kulübe hibe ettik. Bakın anlatıyorum burada. Şimdi ben konuyu toparlayarak gelip şunu anlatayım. Biz neden seçimden önce dedim ki ben bu maddeleri veto edeceğim. Kimseye de çağrı yapmadım. Kendim için söyledim. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Aynı şekilde gelirse, demin Murat Bey çıktı burada anlattı. Masal dinledim. Murat Bey masal dinledim, masal. Gerçekleri anlatın. Bakın, birinci madde bir şey demiyorum. Kamudan arsa alma bilmem şu bu. Beni ilgilendirmiyor. Kulübün mallarını satıyorsunuz. Niye satıyorsunuz ya? Hepsini ben aldım ya. Bazılarını kendi cebimizden arkadaşlarımızla aldık. Bazılarını kulübün parasıyla aldık. Gittik bankalara borçlandık. 632 milyon euro borç ver dedi. Ali Bey'in yanındaki arkadaşlar devam çıktılar söylediler. Sonra en son Hamdi Bey buradaki toplantıda divandı galiba veya hangi toplantıda 347 milyon euro dedi. 632'den 347'ye nasıl düştük ya? Şimdi Sayın Saadettin Bey ve arkadaşlar sizden ricam. 2018'de Aziz Yıldırım ve arkadaşları bu kulübü ne kadar borçta bıraktı, ne kadar da aktifinde mal varlığı vardı. Bunu da tespit ettirin ve kamuoyuna açıklayın. Lütfen rica ediyorum. Açıklayın ya, bak biz buradayız. Şimdi geldim sizin bu demin söylediğiniz, bir taraftan duyuyorum. Bunlar yapılmazsa verilmezse kulüp batar, battı, etti. Ya kulüp battıysa zaten bunları vermesek de battı demektir. Onun için öyle konuşmayın. 100 yıllık bir kulüptür burası. Ne badireler atlatmış. Kimler hangi başkanları 60'larda içeri atmışlar, hapse.
Ondan önce 30'larda kulübün başına neler gelmiş. Kulüp parçalanmaya kalkılmış. Altınordu Kulübü öne geçirmeye. Tarihi okuyun. Bu kulüp her zaman dimdik ayakta kalmıştı. En sonunda 3 Temmuz'da. 3 Temmuz Fenerbahçe'ye yapılan operasyon değildir yalnız. Bu ülkeye yapılan operasyonun başlangıcının devamıdır. Bunu böyle görün. Evet, 3 Temmuz, herkes 3 Temmuz, 3 Temmuz, 3 Temmuz. Ya 3 Temmuz nedir? Bir iyi anlayın ya. Lütfen rica ediyorum. 3 Temmuz yani bizi geldiler, aldılar, götürdüler, işte şike yapmışlar, bir teşvik bilmem ne. Değil ya. Değil. Arkasından 4-5 sene sonra devleti ortadan kaldırma operasyonunun içindeki bir süreçtir. Lütfen bunu iyi anlayalım. Ve işine geldiğinde 3 Temmuz, işine gelmediği 3 Temmuz söylemeyelim. 3 Temmuz hepimizin anıtıdır, onu bilin. Ve duruşudur bu kulübün. Bu kulübün yürüyen Bağdat Caddesi, Topuk Yaylası, efendim söyleyeyim Anıtkabir. Hep beraber kadınlarımızın maça gitmesi. Babalar Günü'nde Metris'in önüne gelip bizler için tezahüratlar yapan, bizim yanımızda olduğunu belirten insanların olduğu bir topluluktur burası. Onun için bu 3 Temmuz'u fazla başka noktalara çekip de, geçen bir tanesi yazıyor. Ben Tahir Kıran'la yemek yemişim, 3 Temmuz'a ihanet etmişim. Yok ya. <laughs> Yok ya. Ya sizler de konuşuyordunuz. Yönetimlerde FETÖ'cüler var. Onları hiç söylemiyorsunuz. Ben söylüyorum. Burada geçen hafta da söyledim. Şimdi mevzuyu dağıtmak istemiyorum ama 3 ay sonra kongrede çok değişik konuşma yapacağım. Onu herkes bilsin. Ya yeter. Biz Fenerbahçe'nin düşmanı değil. Fenerbahçe'nin kendisiyiz biz. Kendisi. Hiçbir şeyden de korkmayız. Ayıp yani. Şimdi Murat Bey'in anlattığı 6. madde. Kardeşim, Ülker'le anlaşma yaptınız mı? Yaptınız. Ben de yaptım. Ülker'le neydi anlaşmam? Ben getirip eğer seçimi kaybetmeseydik getirip burada kongrede onaylama isteyecektim. Ülker'le biz kar paylaşımını %50-50 yapacaktık. %20 de emlak konut alacaktı. İnşaat miktarı da 95 bin metrekareydi. O arsanın içerisinde bir tane kolej yapılacaktı, Fenerbahçe'nin olacaktı. Bir tane 50 yataklı Otel yapılacaktı. Erkek basket takımı olacaktı. Böyle bir anlaşmanız var mı? Veya ne anlaşma yaptıysanız gelin şurada anlatın ya. Deyin ki biz böyle böyle anlaştık deyin. Bizim de içimizde bir şey ukde kalmasın, diyelim ki ya buna doğru yapmışlar. Dersiniz ki sizinki fazla bizimki az oldu, böyle izin verdiler. Olabilir. Ama hiçbir şey bilmiyoruz. İstiyorsun. Bak şimdi. Sonra ne yaptın? Gittin Emlak Konut'la anlaşma yaptın. Bu benim dediğim herhalde şartlar içerisinde bir anlaşma yaptınız. Ne yaptınız? Anlatsanıza burada insanlara. Ya bilelim hepimiz ya. Bir şey demiyoruz. Karşı değiliz yani. Ama bilelim. Sonra ne yaptın? <laughs> Buradan para gelecek değil mi? Para. Ne kadar gelecek? İki arsada 150 milyon dedin. Kayışdağ'da şey. Öyle mi? Ha. Şimdi 70 milyon gelecek herhalde hesabımıza göre. Bizim hesaba göre de öyle. 70 milyonu sen ne yapacaksın? Anlatsana bu arkadaşlara, bu Fenerbahçelileri anlatsanıza ya. Deyin ki götüreceğim bunu bankaya kapatacağım. O zaman ben sana soruyorum. Sen bunu ne kadar süreçte bu parayı alacaksın? Bak bugün faiz ödüyorsun. Gelin buraya. Deyin ki Bankalar Birliği'nde bizim şu anda bu kadar borcumuz var. Gelin söyleyin. Ve yılda da bu kadar faiz ödüyoruz. Bunu da söyleyin. Arkadan deyin ki Kayışdağ'daki arsayı Aziz Yıldırım ve arkadaşları 35 milyon dolara aldılar. O zamanki parayla 70 milyon. Biz Kayışdağ'daki arsayı satacağız, sizden ona istiyoruz ve bankaya kapatacağız. Bak faizi kaldırdım ortadan. Öbür çeşit faiz vereceksiniz yine ya. Banka müdürü söylüyor ya. Buna biliyor faiz verecek bize diyor. Ve 2 senedir de 24'te benim bu aday olduğumda konuştuğum konu devam ediyor. Fenerbahçe durmadan faiz ödüyor ya. %40, %50 idi, 40'a indi herhalde. Yazık değil mi? Ya satın kaç tane? Ben araştırdım bak yeni araştırdım. Gelmeden geçen hafta 70 milyonu hemen satarız. Satın onu. Kapatın bankayı kardeşim. Ondan sonra da ülke arasına ne yapıyorsanız yapın. Yavaş yavaş yapılsın. Kulübe geri olsun. Bitti. Sorunu çözdük Murat Bey. Böyle anlatın. Böyle de yetki isteyin. Ben şahsım olarak hemen elimi kaldırıyorum. Hemen elimi kaldırıyorum. Ama böyle bu şekilde anlattığında ucu bucağı belli değil. Sen belki tatmin oluyorsun, ben olmuyorum. Sen benim yanımda da bunları öğrendin yani. Bak onu söyleyeyim. Geldim şeye. Yani benim istediğim açıkça gelin burada anlatın bize. Yoksa biz karşı değiliz abi. Niye karşı olayım ya? Kulübün menfaatine. Gelin ama anlatın. Bu kadar. Sonra ne diyorsun?
Üçüncü kısa kiraya verilmesi bilmem ne. Niye karşı geldim? Bak şimdi hep bütün Fenerbahçe'de iyi dinleyin beni. Bu 2013'ten ne Ali Bey söyledi, ben bakmadım bile. Ben yetki almışım ama yetki aldıktan sonra ben hiçbir tane Fenerbahçe'nin malını satmadım. Para yokken gittim bankalardan para aldım, arsalar aldım. 500 küsur dönüm, 550 dönüme yakın arsa aldım. Bugün arsalar herhalde değerlendiriyorlar. 200 milyon doların üstüne çıkan bir rakamlarda maddi bir gelir olan arsalar yarattık. Siz de arsa alın. Sizler de arsa alın. Kulübe bırakalım. Şimdi bu yetkilerle ben 10 sene uğraştım arkadaşlarımla, üniversite kurdum. Fenerbahçe Üniversitesi. Hapisten çıktım, beni Çankırı'ya çağırdılar. Dediler ki bu üniversiteyi yetki verilecek, kur. Tamam dediler. O zaman Haluk Burucu Hoca'yı ve Emine Hanım'ı, yazıcıyı aldım, Şekip Bey. Hep beraber oluşturduk, gittik, izin aldık ve üniversiteyi işte bir yer bulduk. Orayı kiraladık. Orada üretime başladık. Yani talebeleri çağırıp işte başlayıp 900 kişi galiba kontenjan verdiler. Büyük bir rakamdı. Hesaplara göre 5 yılın sonunda 10.000 kişiye geliyorduk ve şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Üniversiteyi Medikana'ya verdiniz. Hangi şartlarda verdiniz? Bilen var mı? Soruyorum. Fenerbahçe Üniversitesi Medikana'ya hangi şartlarda verildi? Var mı? Yok. Yok. Varsa gelin yönetim gelsin söylesin. Ali Bey buyurun söyleyin yani. Herkes duysun, ben de duyayım. Onun için korkuyoruz vermeye. İncik arsası, İncik'teki tesisler. Bir gün gazetelerde, televizyonlarda beni arıyor benim arkadaşım. Ne oldu? Ya İnce'yi satıyorlar, İncik. Niye satıyor? Ne oldu? İnce'yi satıyorlar. Gazete küpürü getirdiler. Kulübe yazı yazdım. Bak burada öyle öyle yazıyor. Eğer satıyorsanız ben almaya hazırım. Bana cevap. Yazılar bende yani, şirkette duruyor. Biz burayı satmayacağız, kiraya vereceğiz. Şimdi soruyorum, hangi şartlarda kiraya verdiniz? Yoksa ben yetkiye karşı değilim yani. Anlatın. Bilelim biz. Yapın yani, yapmayın diye bir şey yok yani. Eğer Fenerbahçe'nin menfaatine olan bir şeyse ya biz niye karşı çıkalım veya karşı çıkmaya çalışalım? Sonra 8 tane villa vardı. Üzerinde şeyler söylediniz, anlattınız hikayeleri. Sonra 4'e yok 8 tane 5'er milyon, 4'er milyon, 4 galiba sattınız. Fenerbahçe'nin ona ihtiyacı mı vardı satmaya? 2 tane Suadiye'de ev vardı. Fenerium üzerine almıştık. Sattınız. Kaça sattınız? Niye sattınız? Ne yaptınız? Bilen var mı? Evet. Ben de ondan dolayı ben bu maddeleri şahsım olarak veto edeceğim dedim.
Ben Fenerbahçe'nin dibine dinamit koymak değil ki. Bize bilgi verin.
Lütfen müdahale etmeyin. Lütfen müdahale etmeyin. Lütfen müdahale etmeyin.
Ha bak niye yaptın? Bak sen bak dur bak sen dur daha iyi.
Lütfen müdahale etmeyin. Rica ediyorum.
Bak Selim Bey kafanız almıyor. 1 milyon üye projesi yaptım. Bak 1 milyon üye projesi yaptım. Niye yaptım onu? Ay, niye yaptım? Biliyorsun. Ay, onun içinde o. Ankara'nın kalbinde. Şu anda orada paha biçilmiyor. Gidin bakın her tarafı Hamdi Bey de yaptı inşaat yaptı. Biliyorlar değerini. Her tarafı inşaat dolu. Öyle değil mi? Nasıl değil? Sen niye yaptın o zaman apartmanları diktin? Ha? Niye diktin kardeşim o zaman? Ya bırakın Allah aşkına bırak. Bunları bir amaç için yaptık. Ve şimdi de söylüyorum bak. Sayın Başkan, Murat Bey, Saadettin Bey.
Değerli arkadaşlar bakın. Başkanım bir saniye müsaade eder misiniz? Başkanım bir müsaade eder misiniz?
Ya bırak. Ha?
Bir saniye müsaade eder misiniz? Arkadaşlar bakın geçen toplantıda da aynı şey oldu.
Ya sonra konuşursun. Ben bırakayım sonra konuş.
Aynı şey oldu. Lütfen kürsüden konuşana müdahale etmeyin.
Rica ediyorum.
Sonra kim istiyorsa söz hakkı vereceğim.
1 milyon projesi içerisinde Edirne'de inşaat yaptık. Orada Fenerbahçe'de faydalansın diye. Ve 1 milyon %90'ı bitmişti. Sonra geçen sene gittim %10'luk kısmı otlar büyümüş falan. Orayı yapmaya talibim. Ben yapacağım, hediye edeceğim. Bunu Hulusi Bey'e söyledim. Biz arayı parayı toplayalım yapalım diye ama ilgilenmediler. Hatta Kayseri'de yarım kalan temeli yatılmış Erciyes'te yerimiz var. Onu toplayalım parayı aramızda kulübe şey olmadan yapalım. Antalya yapılmış hazır. Açın 2 tane dernek, 3 tane barıştırın onları bir araya getirin. Onlara verin işletsinler, çalışsın. Yazık yani. Antalya. Şeyde Sapanca'da. Değeri biçilmiyor. Bak Tamer geçen hafta gitti geldi oraya. İnceleyin. Gerekirse dışarıdan yapalım, kulüpten değil yani. Dışarıdan hep beraber toplanıp gücümüzün yettiğince yapalım. Evet geldik şeye. Neydi? 6. madde miydi? Ya şimdi sonuçta 5, 6, 7. Hisse ediyorsun yapmayacağım. Peki sermaye artırımı yapacak mısınız? Şimdi onu söylemiyorsun ha. <laughs> Diyorsun ki hisse senedi satmayacağım, sermaye arttıracağım mı? Ya az izin alın. Bak bir şey söyleyeyim. Yapacağım de, yapacağım de. Gel izin al. Ya yapmayın demiyor. Böyle bir şey yok. Şu kadar sermaye arttırmaya bu kadar para gelecek. Bunları da buralarda kullanacağız. Bitti. Bitti. Tamam. Bu hafta içinde yapın. Kongreye de getirin bu şekilde anlatın. Deyin ki bunları böyle böyle yapacağız. Bunları buraya kullanacağız. Mesele bitti. Kimse itiraz etmez. Ama bu şekilde bilinmeyen konu anlattığım nedeniyle karşıyız. Yapmayın. Şimdi bugün <clears throat> sizi tenkit etmiyorum. Çünkü yenisiniz.
Ama 25'inde muhakkak borç durumu nedir? Koyun ortaya. Koymazsanız günah sizin boynunuza kalır. Ve sorumlu siz olursunuz. Neyse yani. Şu kadar var, bu kadar var. Ne varsa. Tamam mı? Bilelim. 2018'de çıkaralım ama. Onu da rica ediyorum özellikle. Çıkarın. Diyelim ki bak bizim borcumuz da buymuş. Mal varlığını da koyun. Değerlendirmeyi siz yapıyorsunuz zaten. Problem yok. Divan kuruluna bundan sonra geldiğimizde herkesten rica ediyorum. Herkes takım elbise, kravat gelecek. Yazın geldim buraya. Kısa şortla geliyor. Havuzdan çıkmış şortla. Olmaz. Buradan kameralar çekiyor. Herkes bizi görüyor. Buranın bir mesaj, imaj vermesi lazım. Bu dediğim şekilde gelen insanların hepsine teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum. Onun için de hepimiz böyle davranırsak iyi olur diye söylüyorum. Burada da Fenerbahçe'nin bütün konuları konuşalım. Amatör şubeler. Çok iyi. Ben yaptım. Bak şimdi okuyacağım şimdi. Vay diyeceksiniz ya Aziz Yıldırım bunları yapmış mı? Bak tamam. O demin anlattığım hikayeleri diğer kulüplerde yapıyorlar bilin. Şimdi Maltepe yapılıyor. Ali Bey'in şirketi yapıyor galiba. Yani onun durumu nedir? Kaç liraya? Bunun parası nereden gelecek? Getirin, anlatın, yetki isteyin, alın, yapın. Ama para nereden gelecek? Ali Bey verecek galiba değil mi Ali Bey? <laughs> Hayır vereceğim mi? Parayı vermiyor musun? Şimdi bu amatörler kulübe ne kadar ben yaptım abi, ben büyüttüm. Her şey yani sorumluluk varsa benim yani. Ben söyleyeyim yani. Ona kaçmıyorum. Ama şey yapmamız lazım. Bunu gündeme taşımak lazım. Ne kadar açık var? Hangisine ne kadar açık var? Bu açıkları nasıl kapatabiliriz? Bütçeleri düzeltmek için. Herkes söyleyemez. Ben söylerim. Onun için bir çalışma yapın. Tamam mı? Basket. Kaç lira gelir? 30 lira ileri. Kaç lira gelir? 20 lira. O balansı nasıl sağlayacağız? Bu yalnız sizin sorunuz değil, hepimizin sorunu. Ya bir yerden destek olunacak yahut da siz 20'ye ineceksiniz. Bunu sağlamazsanız kulübe en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Onu bilin. Şimdi bak. Tamam olur konuşayım. Özür dilerim. Peki. Şimdi basketbol A takımı 2007'de Ülker'le birleşiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2018, 8. 8 sene şampiyon oluyor.
Erkek. 4 defa Türkiye Kupası alıyor, 4 defa Cumhurbaşkanlığı, 2017'de Euro Lig şampiyonu oluyor. Kadınlar 2, 4, 6, 8, 10, 12 defa şampiyon oluyor ve kapatılıyordu. Geldiğimde kapatılıyordu, aldım. O zaman şey vardı, Murat vardı. Fortun Murat. Onunla beraber 12 defa şampiyon yaptık. Türkiye Kupası'nı 99'dan 2009, 10, 12 defa almışlar. Filan filan. Erkekler öyle, kadınlar öyle. Voleybolda Sev Challenge şampiyonu oluyorlar 2014'te. Sev Şampiyonlar Ligi 2012'de, Sev Kupası 14'te alıyorlar filan. Yani şunu anlatmak istiyorum. Amatörlere ben çok destek oldum, çok önem verdim. Ama kulübün bu andaki Türkiye'nin şartları da bakılarak yeniden bir revize edilmesi lazım. Ama nasıl yapar? Onun kararı sizin tabii. İnsin mi, bütçe artsın mı, açık olsun mu demek size ait. Ben başka da bir şey söylemek istemiyorum. Aslında çok konu var. Bu kadar yeter. Ataşehir'i yapalım, şeyi de satalım ve borçlu kapatalım. Bir de Saadettin Bey, siz bir laf ettiniz kongrede. Dediniz ki, siz dediniz locada, Ali Bey herhalde söyledim o laf, bana değil yani. Ve çünkü sen dediğin tarihte hapisteydim. Locada şeylerle otururken bu FETÖ'cü hakim savcılarla ben ifade veriyorum dedim. Ne demek istedim? Onu da bir açarsan mutlu olursun. Oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.